2, 3.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar sizle birlikteyiz. Size birçok video çektim. Şimdi ben size Line'dan kuzenimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi kuzenim. İşte. İşte kuzenim. Onun kanalı da var. Onun kanalının ismi Deli Kız TV YouTube'da. Onun kanalına abone ve like atmayı unutmayın lütfen.
Aboneye ulaşmam. Aslında sizin için özel şeyler yapacağım arkadaşlar. Ve bu arada kuzenim benim yanımda olmadığı için, uzakta olduğu için aynen gösteriyorum. Aslında o Erzurum'da ama ben Antalya'dayım. Bu yüzden Vine'da gösteriyoruz. Üzgünüz. Evet, o yüzden. Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şu anda 35 abonedeyiz ama yükselmek istiyorum. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi size eski videomdan gösterdiğim gibi bu ayakkabıyı tekrar göstermek istiyorum. İşte gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, yazın kuzenim gelecek. Onunla birlikte belki videolar çekebilirim. Yazın futbol tekniklerini çekeceğim. Onu iyi bilin. Sonra like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.